Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar. Kanal 7 ekranlarının fenomen dizisi Yemin dizisinin başarılı oyuncusu Güzeller Güzeli Özge Yağız küçük Emriko'yla muhteşem video paylaştı. Şimdi o videonu sizler için sunmaktayız. Umarım bu tarz videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Özge Yağız'ı seviyorsanızsa kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.